Günaydın çocuklar.
He, günaydın günaydın. He, hocam Bahar gelmemiş.
Yine nerelere kayboldu bu kız?
Oh, yeşil kombinim arkadaşlar. Ay ben geldim. Ne oluyor benim kafam? Evet arkadaşlar, yılbaşı yapacağız. Hediyelerimi getirdim. Yılbaşı ağacı getirdim hocam size. Şuraya koydum ben bunu. Koydum. Burada da öğretmene hediyelerim var. Hocam alın.
Tamam, kabul ediyorum özürünü ama hiç özür dilediğin de yok mu ne?
Hadi açın.
Teneffüse bakayım.
Arkadaşım eş, arkadaşım eşek, arkadaşım eşek, arkadaşım eş, arkadaşım eş.
Çıkabilirsiniz hadi. Çık çık çık. Kavga etmeyin. Hediyemi unutmuşum. Bahar getir versene.
Getireyim hocam.
Sonraki derslerde matematik kitaplarınızı çıkarın.
Goodbye. Başla.
Çay var mı?
Var hocam var.
Bakın bana öğrencim ne almış.
Yılbaşı için mi ya? Benim çocuklar hiçbir şey almadı ya.
Tabii. Bahar yılbaşı için ağaç bile getirdi sınıfa. Aa, kurabiye gibi bir evde çok tatlı bir şey. Simli de.
Bunlardan işte. ASMR.
<laughs> Güzel miymiş?
Çok güzel.
Şimdi bakalım. Bir de bir kalem tıraşı almış.
Şöyle döndürdükçe kalemi açanlardan mı?
Evet. Böyle çevirdikçe açacak. Arkasında da kalp var. Buradan itiyorsunuz. Çöp yeri geliyor. Ne güzel öğrencilerim varmış.
Ya benimkiler de hiçbir şey almadı ya. Ben kendi kendime yılbaşı hediyesi aldım. Bakın beden hocası olarak kendime voleybol topu aldım.
O ne be? Ver bakayım.
Bakın. Dakika bir gol bir hocam.
Tabii benim gibi yeteneklisi yok. Zil çalar birazdan, ben çocuklara bir bakayım.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek, arkadaşım eş.
Aşağıda. Merhaba çocuklar. İşlemekten vazgeçtim. Çekiliş yapacağım. Herkes adını bir kağıda yazıp katlayıp versin bana. Şuradan bir poşetim olacaktı benim.
Neyse Bahar şimdi kıskanır, bu poşetle yapmayalım. Nerede yapsam?
Hocam bence poşetle yapalım ya. Yani ne olacak?
İyi tamam Bahar.
Hocam ben ismimi yazıyorum. 2 dakika bekleyin. Bahar. Hocam ben katılmayacağım ama. Tamam, sildim ben. Şimdi başka birini yazalım. Tabii ben öğretmen de değilim, Bahar değilim. Benim adım Zehra. Ben buraya Zehra yazdım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben de Mehmet. Hemen adımı yazıyorum.
Hocam ben katılmasam olur mu?
İstersen katılma çocuğum.
Katılmayacağım hocam.
Hayır, katılmak zorunda çocuğum.
Katılmayacağım hocam. Ailemin durumu yok, katılamam hocam.
Tamam öğrenci. Başka kimi yazıyorum çocuklar?
Hocam beni yazmayı unutmuşsunuz.
Adın ne senin çocuğum?
Ali hocam.
Ali yazalım hemen. Ben bunları kamera arkasına keseceğim bu arada arkadaşlar. Başka var mı adını yazmadığım arkadaşlar?
Yok hocam.
Tamam, ben o zaman şuradan bir tane makas alıyorum. Ve kesmeye başlıyorum. Arkadaşlar ben tam kesiyordum. Arkadaşım eş, arkadaşım eşek, arkadaşım eşek. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimiz din. Din kültür hocası girecek.
Yine ben bir uğrarım.
Evet. Bir sonraki derste görüşürüz. Bir teneffüs sonra.
Elhamdülillah Müslümanız. Yılbaşı mı kutlayacaksınız? Haram haram haram. Haram. Günah günah günah. Tövbe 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 tövbe. Yasin, Felak, Nas. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
Hocam. Hocam durun durun. Ey!
Elhamdülillah Müslümanız. Günah günah günah. Cehennemin dibinde yanacağınız. Elhamdülillah. Kur'an-ı Kerimleri açalım. Heh, dinlendiren.
Defter hocam.
Evet. Sayfa 89. Elhamdülillah Müslümanız.
Hocam ben bir şey sormak istiyorum.
Ay, bunun işi yok burada. Ay, nereye atacağım ben bunu?
Hocam ben bir şey soracaktım.
Sorun sor. Sor sor.
Hocam Müslüman mısınız diye sormayacak mısınız? Hocam ben bir şey soracaktım. Ben başka biriyim. Ahmet ben.
Müslüman mısın?
Ne alaka hocam?
Ona göre soruna cevap vereceğim.
Müslüman.
Elhamdülillah diyecek. Gerçek Müslüman değil. İnanmayın yavrum bu tarz şeylere. Bugünlük dersimiz bu kadar. Elhamdülillah, elhamdülillah dersimizi yaptık. Bugünlük ders bu kadar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Peygamber sabrı diliyorum size. Hoşça kalın yavrucaklarım. Allah'a emanet olun. Elhamdülillah Müslümanız. Elhamdülillah Müslümanız. Elhamdülillah Müslümanız. Müslüman olun. Allah'a inanın. Muhammed Peygamberimize inanın. Elhamdülillah Müslümanız. Good morning children. Good morning teacher.
Çocuğum ayağa kalk.
Hocam kalktım.
Hayır hayır dimdik dur. Okula uyutmuş gibi dur. Hayır hayır kalk. Heh. Sen neden kalkmıyorsun çocuğum?
Hocam kalktım.
Neden gülüyorsun? Neden gülüyorsun? Bunda komik olan bir şey mi var? Bunda komik olan bir şey var çocuğum. Bunda komik olan bir şey var. Çocuk imana geldi. Overlock makinesi ayağınıza geldi. <laughs> Evet. Çocuğum kalk ayağa.
Buyurun hocam. Aa! Matematikçi! İmdat!
Ah kızım dur. Kızım dur, sen çanta atıyorum yanlışlıkla. Çanta yedi çocuk kendinden. Çocuğum ayakta duracaksın sadece. O kadar zor mu ayakta durmak? Geç bakalım şuraya.
Hocam ölüyordum.
Stand up.
Lavaboya gidebilir miyim?
Hayır, stand up. Stand up.
Hocam İngilizcesini de söylerim hocam.
Stand up.
May I go to the toilet?
No.
Aa! Hocam ne yazacaktık?
İlk önce bir tane başlık atın.
Ne diye?
İngilizce.
Hocam harflerini ayırır mısınız?
Hocam yani ne diyeyim artık? Öyle mi yazıyorsun? Hayır ama başlık olarak o kelimeyi yazacaktınız. Şimdi içine yazacağınız kelimeyi söylüyorum.
Hı hı.
Wedding curtains.
Hocam tahtaya yazar mısınız?
Bizim tahtamız yok ki çocuğum.
Hocam bana yazabilir misiniz?
Yazayım.
Ben kendi de bilmiyorum. O silgimi de unutmuşum. Kötü silgi var yanımda. Nasıl sileceğim bunu yaptıklarını?
Kızım yazıyorum işte. Aferin bana.
Hocam şurayı silmeme yardımcı olabilir misiniz?
Ben sileyim çocuğum yani. Bu ne be? Kızım bu nasıl silgi?
Hocam silgimi unutmuşum.
Kimin bu?
Benim.
Kodu silgi bile yazıyor üstünde çocuğum.
Hocam ne yapayım? Unutmuşum. Kantinden aldım.
Kantinde ancak bu beklenir zaten. Silme sen de o zaman silme. Kim sana sil dedi?
Ben.
Oo, çok daha zeki akmıyor, fışkırıyor. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Bu dersten kalıyorum. Neyse. Hocam size hediye almıştım. Vereyim mi yılbaşı için?
Ver.
Seçin hocam. Hocam 3,5 ay boyunca onları almak için size para biriktirdim. Harçlığımı harcamadım. Kötü silgiye bile 3,5 TL verdim sadece.
Kırıldı bir şeyler.
Kötü silgi olduğu için.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar.
Biz az önce zaten izlediğiniz bölümümüzü.
Ben de en son bölümden bağımlılık kaldı artık. Sürekli zeka küpü çözmeye çalışıyorum.
Siz hiç görmediniz ama kamera arkasında hep Neşe elinde zeka küpü çözüyordu.
Cidden de çözüyorum bakın.
Yapıyor bu arada. Uğraşsa yapar. Uğraşıyor da. Biz bir sonraki bölüm için 10 like istiyoruz. 10 like.
10 fazla olmadı mı? 5 olsun.
5. Önceki bölüm çok az izlenmiş. 8. bölüm 8. bölüm 1000 izlenme almıştı. Şu anda 1100 olmuş. Bir önceki çektiğimiz bölüm 9. bölüm daha 100 görüntüleme biraz zor almış. Yani ondan çok fazla like beklemeyelim diyorum. Bence de 5 olsun. O zaman hoşça kalın.
Görüşürüz.